Borsa çok tartışmalı da gidiyor. Geç, dün seninle e, teknik nedenlerle bugünün de tarihini de belirtelim. on yedi Kasım e, saat e, ikiye çeyrek kala yapıyoruz bu sohbeti. E, şimdi dün aslında bir teknik nedenle bağlanamadık. Birbirimizle çok e, sağlıklı konuşamadığımız için bugüne ertelemiş olduk. Ama dün konuşuyorduk mesela. Ya borsada özellikle sen e, bir takım hisse senetlerinden bahsediyordun, borsayı yukarıya doğru sürükleyen, ama tehlikeye de dikkat çekiyordun. Ya bunlar bir anda da aşağı gelebilir. Çünkü bazı irrasyonel e, bir ortam oluştu. İrrasyonel bir takım fiyatlar ortaya çıktı diye e, ifade ediyordun. Bugün mesela onun e, belli ölçüde gerçekleştiğini gördük. E, fakat yani gene son dönemde biraz borsa alternatifsiz mi kaldı? Nedir? Senin değerlendirmeni merak ediyorum o konuda. Hani üç dört tane hisse senediyle borsa çok hızlı yükselişler yaşayabiliyor. Yine mi öyle olacak? Nelere dikkat etmemiz lazım? Biraz o konuda e, yorum yapar mısın bize?
Ya bu borsa yorumunda hani daha önceden teknik analiz üzerinden daha kolay yorum yapılabiliyordu, yapabiliyordu ama şimdi teknik analizle ilgili benim çok genel söylediğim bir şey vardır. Bir teknik analizini yapabilmem için bir şeyin temelinin sağlam olması gerekiyor. Bir. İki, fiyat oluşumunun gerçekten serbest olması gerekiyor diyeceğim.
Doğru.
Şimdi bunları neden söyledim dersen, Eylül ayında borsada çok ciddi bir dalgalanma yaşadık hatırlarsan, büyük banka hisselerinde ne de sirayet eden diyelim bir borsadaki mekanik arıza diye demiştik o zaman hatırlarsan. Bir mekanik arızadan kaynaklanan bir dönemdi ve çok ciddi aracı kurumların canlarının yandığı, borsadaki özellikle vadeli kontratlar üzerinden işlem yapanların teminatlar üzerinden canlarının yandığı bir dönemdi. Peki ondan ders almamışız gibi gene e, insanoğlunun hani tarih boyunca tedavi edilememiş en eski hastalığı açgözlülüktür derim. Aynı açgözlülükle yeniden biz e, oyunu tekrar kurduk diyelim, piyasa olarak tekrar kurduk. Fakat aradan özellikle hani tarikatlar oluştu dediğimde hatırlarsan bazı hisse senetlerinin tarikatları vardı ve hatta bunlar e, şeyh uçmaz, şıh uçmaz, müritleri onu uçurur misali patronun bu konuda çok belki bir etkisi yetkisi bile olmadan o tarikatlardaki müritler alıp başını gittiler bir yerlere.
Aynen.
Şimdi bunun rasyonel olmayan kısmı e, şimdi En hızlı ve yüksek performans gösteren diyelim Sasa hisse senedi, çünkü ben hisse, hisse senedi ismini vermeyi çok sevmem ama bunu başka türlü açıklayamıyoruz. Sasa'nın piyasa değeri yani e, benzer işleri yapan şirketler, o şirketlerin holdingleri ve bir holdingin, yani bir holding, bir büyük kendi benzeri işi yapan dev bir işletme, üzerine de dev bir Türkiye'nin en eski bankalarından bir tanesini, üçünü bir araya getiriyorsun. Bunların piyasa değerleri Sasa'dan düşük çıkıyor. Benzer bir durum Tesla'da olmuştu hatırlarsan.
Evet.
Dünyada borsada işlem gören bütün araba şirketlerinin piyasa değeri tek bir Tesla'nın değerinden düşük kalmıştı. Şimdi tabii ki bunlar düzeliyor bir dönem sonra. Çünkü o ne yatırımları, ne o yatırım süreleri, ne onlarla elde edilebilecek karlar bugünkü piyasa değerini açıklamaya yetmediği noktada birilerinin aklı suya eriyor. Yani vazgeçiyorlar artık bu. E, belki de tarikattan ayrılıyor birileri diyeyim. Yani onlar <laughs> satış yapıyorlar. O hani ayrılanların etkisi olabilir mi? Zaten oraya doğru yaklaşmıştık. Birileri vazgeçecekler. Bu tarikat saçma sapan şeyler söylüyor diye olabilirler. Bilemiyorum ya, bu kadar ben bu tarikattan almak istediğimi aldım yeter bana bu kadar diyenler de olabilir. Onu bilemiyorum ama sonuçta bu rasyonel olmayan fiyatların rasyonel seviyelere gelebileceği endişesini taşırken bugün öyle bir hareket borsada yaşandı. Diğer hisseleri şey yaptı, etkiledi. Hatta ve hatta çok ilginç şeyler oldu. Bütün borsada bir ara taban oldu yani çok hızlı oldu. Şimdi bunun arkasında da özellikle üç milyonu aştığı söylenen yeni bireysel yatırımcıların payı vardı diyeyim.
Evet. Evet.
Şimdi bunlar nasıl etkiliyorlar derseniz açıkçası borsada yani ben neredeyse işte yaklaşık bir kırk yıl olmadı ama otuz beş yılı geçtim. Dönem dönem bu tip şeyler oluyor. Yani borsaya bir iltifat artışı oluyor. O dönemde yeni yatırımcılar geliyor. Eskiler ellerinde bulundurduklarını borsa yükseldiği zaman yeni gelenlere devrediyorlar. Onlar bir süre bunu taşımak zorunda kalıyorlar. Böyle dönemler yaşandı. Bunlar ilk değil, ilk son da olmayacaklar ama özellikle bireysel yatırımcıların borsaya neden geliyor sorusunun yanıtını bir çıt doğru dürüst vermediğimiz takdirde de bir sonraki aşamada ne olacağıyla ilgili çok net bir yol haritası çizmek mümkün olacak. Oradaki sebep çok net, basit olarak daha önceki sohbetlerimizde söyledik. Ben finansçı tarafından olarak, bankacılar bankacı tarafından olarak kimse şu anda Türk lirasının faizinin gerçekte ne olduğunu bilmiyor. Söyleyemiyor.
Evet. Evet.
Yani beş, altı, yedi değil on, on yedi tane faiz var piyasada Türk lirası ile ilgili. Şimdi o yüzden Türk lirası faizinin ne olduğunu bilmediğiniz zaman bir kıyas yapamıyorsunuz. Biraz evvel regülasyon tatili hikayesine benzer bir şekilde bence bir yeknesaklaşan bir Türk, Türk lirası hedefiyle yeni yıla girsek hiç fena olmayacak. Faizi yeknesak. O zaman karar verebileceksiniz. Ne karar vereceksiniz? Enflasyon, faiz, faiz, döviz, döviz, e, ihracat veya yatırım kararlarınızı ona göre vereceksiniz. Ev fiyatları arşa alaya çıkmayacaktı belki. Birçok şey olacaktı ama sonuçta şu anda Bu karar verebilme yeteneğimiz sınırlı hale geldiği için herkes kendine e, bir getiri arayışında neye karşı faiz bu kadar düşük olunca, enflasyon bu kadar yüksek olunca, enflasyondan korunabilmek için eline geçen üç kuruş parada nerede ben kendimi koruyabilirim diye baktığında elindeki en iyi alternatif borsa.
Doğru. Doğru.
Gene Eylül ayındaki o olayda da konuşmuştuk. Ben halen daha bu düzeltme, yani bu bir teknik arızaydı. O teknik arıza düzelince yola devam edecek demiştim. Nitekim devam ediyor. Çünkü başka seçenek bırakılmadı bireysel yatırımcılara özellikle. E, kurumsal, kurumsal yatırımcıya yönelmiş bireysel yatırımcı da aslında kurumsal yatırımcı bu ve benzeri hisselerin e, yanında olmaya itiyor.
Evet.
Çünkü getiri arayışı, yüksek getiri talebi her iki tarafı da zorluyor. Şimdi bu rasyonel olmayan fiyatların ortaya çıkmasının temel sebeplerinden biri bu.
Evet.
Düzelecek mi? Yani umudumuzu koruyoruz halen daha tabii ki orada ama borsanın e, bugün gelinen seviye itibariyle dolar bazındaki fiyatı bence yüksek. Yani bence yüksek derken bugünkü ekonomik yapıyı hak edecek seviyelerde miyiz? Dolar bazındaki fiyatından söz ediyorum lütfen. E, çünkü bunun arkasında da başka bir durum var.
Evet.
Kur oldukça e, yatay, istikrarlı gitmekle birlikte diğer alternatif getirilere göre kur tarafındaki e, yükseliş sınırlı kaldığı için dolar bazındaki endeks yükselmeye başladı şu anda. Şimdi bu bir problem beraberinde getiriyor.
Doğru, doğru.
Tabii bunun ihracatçı tarafına da bir takım etkileri var. Orayı da kurdaki bu e, istikrar iyi gibi görünmekle birlikte maliyetleri artmaya devam ederken, üretim maliyetleri artmaya devam ederken ihracatçılar için elde ettikleri gelir düşüyor veya sabit kalıyor. Bu da kar marjlarını daraltıyor. Şimdi kur tarafında bir takım hareketler olur mu meselesi ben beklemiyorum olmasını ama diğer taraftaki irrasyonel davranışları çok destekleyen bir durum ortaya çıkartıyor bu. Sonuçta çıkan manzaranın farklı yorumlanmasına sebep oluyor. Yani o yüzden bu e, piyasadaki oynaklıkların çok daha fazla arttığını göreceğiz biz. Borsa tarafından bahsediyorum.
Yani bu, bu ilginç hakikaten, bu önemli bir uyarı.